Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüz yedinci bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B çaplı yarım çemberde B C yayı iki A D yayı, E C uzunluğu çemberin yarıçapına eşit ve D E doğrusu çemberin merkezinden geçtiğine göre A C D açısı nedir diye soruyor. Şimdi bir kere burada B C yayı A D yayının iki katı olarak burada verilmiş ve burada bize A C D açısı sorulduğuna göre A C D açısına ben burada alfa dersem, e burada alfa ile gösterdiğimiz A C D açısı çevre açı olduğu için gördüğü yayın yarısı olmuş olur. Yani buradaki A D yayı alfanın iki katı, yani iki alfa olmuş oluyor. E, B C yayı da onun iki katı olduğu söylenmiş. Dolayısıyla burada B C yayı da iki alfanın iki katı, burası da dört alfa olmuş olur. Daha sonra e, burada E C uzunluğu yarıçapa eşit olduğu söylenmiş. Dolayısıyla ben burada E C uzunluğu R ile gösterebilirim. Ve D E doğrusunu çizdiğimizde merkezden geçtiğini söylüyor. Yani ben burada D E doğrusunu devam ettirdiğimde bu şekilde bu çemberin merkezinden geçmek zorunda. Buraya da O ile gösterelim. Şimdi yarıçap R olduğuna göre burada A O uzunluğu R'dir. Aynı şekilde O B uzunluğu da R'dir. E ben burada O C'yi de birleştirirsem bu da gördüğünüz gibi yarıçap olduğuna göre burası da zaten R olmuş oluyor. Şimdi burası e, C O B açısı, yani şu gördüğünüz açı merkez açı olduğu için gördüğü yaya eşittir. E, gördüğü yayda burası dört alfa olduğu için burası da yine dört alfa olmuş oluyor. E, buradaki üçgende ikizkenar üçgen olduğu için buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit ve iki iç bir dıştan burası dört alfaya eşit. Yani burada da eşit olarak gösterdiğimiz açılarda iki alfa iki alfa diye paylaşmış oluyor. Şimdi buradan sonra da şuradaki açı da gördüğünüz gibi merkez açı. Onun gördüğü yay da iki alfa olduğu için bakın burası da yine iki alfa oluyor. E buradaki üçgene göre iki iç bir dıştan, yani şu iki iç açının toplamı buradaki dış açıya eşit olmuş olur. Burası da iki alfaların toplamından dört alfa olmuş oldu. E buradaki üçgene de baktığınızda ikizkenar üçgen olduğu için burası dört alfa ise burası da dört alfa olmuş oluyor. Dolayısıyla burası da dört alfa olmuş oldu. E buradaki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen eşittir veya bunların toplamı da doğrusal olduğu için yüz seksen eşittir. Aynı şekilde topladığınızda dört alfa, dört alfa, iki alfa bütün değerleri topladığınızda on alfa oluyor. on alfa eşittir yüz seksen ise alfa buradan on sekiz derece gelmiş oluyor. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.